Tarikat ve mezhep hakkında bilgi verir misiniz? Bunların ölçüsü nedir? Bir soru bu. İkincisi, insanlar birbirlerini bilmeden başka kitaplarda nasıl bulunuyordu, nasıl yayıldılar? İnsanlar birbirlerini bilmeden başka kıtalarda nasıl bulunuyordu, nasıl yayıldılar? Bir tavuk kesildikten sonra kaynamış suya sokulur mu? Mahsurları nelerdir diyor. Birbirinden ayrı meseleler. Bunlara kütüb-i fıkhiyada mesaili mensure denir. Dağınık, saçılmış meseleler. Kopuk kopuk meseleler denir. Tarikat ve mezhepler hakkında bilgi verir misiniz? Öyle şumullu bir şey ki ben bu mevzuda birkaç defa konuştum. Bu meselenin bir yönü şudur. Yani bunlar hangi menşeden çıkmış, tarikatlar ve mezhepler nasıl zuhur etmiş? İkincisi, tarikat ve mezhep hak mıdır? Evet, bugün bu mesele bir ihtilaf, bir iftirak mevzu ise bu mevzu nasıl halledilir? Çeşitli yönleri olan bir husus bunun. Böyle şumullu mesele sorulmamalı esasen. Uzun boylu bir mevzu boyuna ben bütün bunu anlatmam lazım. Bu meselede ciddi malumat verebilmek için. Tarikat Arapçada yol demektir. Mezhep de tutulup gidilen yine bir yol demektir. Frenkçe mezhep belki doktrine tekabül eder. Ama İslam'da mezhep dediğimiz zaman Batı'da fikri cereyanlar, felsefi cereyanlarda anladığımız, düşündüğümüz doktrinler gibi doktrin değildir. Menba-i hakikat, kitap ve sünnet, kitap ve sünnetten dine ait meseleleri, hayata ait meseleleri, içtimaiyata ait meseleleri almada tarzı telakkinin, tarzı tefehümün, idrakın göre bir farklı anlayışın meydana gelmesidir. Herkes bütün güç ve kuvvetini hakikati olduğu gibi anlamaya sarf eder. Ama meseleye yanaşma, meselenin içine girme keyfiyetine göre tarzı telakkiler ve anlayışlar farklı olacağından ötürü haliyle mezheplerde farklı olur. Tarikat mezhepten çok farklıdır. Tarikat mezhepten çok farklı bir mevzudur. Mezhep topyekün dine ait mesaili Kur'an, sünnet ve icmadan anladığı keyfiyette tedvin etme, bir araya getirme, insanlara telkin etme ve sonra bunun maşeri vicdanda makes bulması, toplulukların meydana gelmesi şeklinde olur. Mesela bir şabi çıkar, kitap, sünnet ve icmadan anladığı şeyi tedvin eder, etrafına topladığı talebelere anlatır ve derken etrafında bir grup meydana gelir, mezhep.
Mesela İbn-i Ebi Leyla, Ebu Hanife'nin muasırlarından, Ebu Yusuf'un hocalarından bir tanesi. Bu da bu hak mezhep sahibidir. Ebu Yusuf bu iki mezhebin tesirinde yetişmiş bir fakih, bir müçtehittir. Onun için bazen Ebu Hanife'nin havasında, bazen de İbn-i Ebi Leyla'nın havasında çalar. Aynı devirde yine bunların muasırı Süfyan-ı Sevri. Aynı zamanda tasavvuf yönü de çok derin. O noktada da bu ustaşan bir insandır. Bu da din ve iman adına neşrettiği envar-ı imaniye ve Kur'aniye sayesinde bunun da etrafında bir küme meydana gelir. Ve kimin etrafında kümeleşme olursa herkes etrafında kümeleştiği kimseyi merkez kabul eder, kendisini hale sayar, ona uymaya mecbur kabul eder. Ve böylece birbirinden farklı mezhepler meydana gelir. Ama bütün bunlarda kitap ve sünneti anlama cehdi ve gayreti vardır. Ebu Hanife belki hayatında 200-300 defa daha evvel verdiği fetvadan dönmüştür. Mesela Ebu Yusuf, İmam-ı Muhammed, Şeybani, Şeybanan bunlar. Bunların noktayı nazarlarına çok defa dönmüş, demiştir ki sizin dediğiniz doğru. Kendi daha evvel kitap ve sünnetten, sahabinin anlayışından başka türlü anlamıştı meseleyi. Fakat kendisinin muttali olmadığı sünnetten bir şeyi talebesinin elinde görünce sizinki doğrudur dedi. Veya bir prensip mevzu, kitap ve sünnetin bir prensip haline getirilmesi, kanun yapılması, meselelerin buna irca edilmesi, talebelerinde bunu görünce talebelerinin yolunu tutup gitti. Bu gösteriyor ki Ebu Hanife hakperest bir insandı. Sevri de çok noktayı nazarlarından dönmüştür. İmam Ebu Yusuf da Abbasi Sarayı'nda Şeyhülislam bir fetva veriyor. Sonra İmam Hasan Şeybani'nin başka şekilde fetva verdiğini görünce veya Züfer'in dönüyor ona gidiyor. Züfer Ebu Hanife'nin talebesi. Belki bin yerde İmam-ı Şafii'ye uymuştur. Bin yerde ama İmam-ı Şafii ile Züfer muasırdır zaten. Noktayı nazarları Şafii ile bir olur. Bundan anlıyoruz ki bu büyük mezhep adamlarında taassup yok. Belki hakikati anlama. Kitap ve sünneti anlıyorlar ve anladıkları şekilde halka anlatıyorlar. Ve bu anlayış da bir kısım usul içinde oluyor. Ben burada içtihadın usulünü anlatacak halde değilim. Ne vakit ne zaman ne de bizim ne de sizin durumunuz müsait değil. Ama bir fikir vermek için söylüyorum. İşte böyle bir ihtilaf oluyor. Böyle bir farklı anlayış oluyor. Başka bir vesileyle bir noktayı nazarı size arz etmiştim.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vücudundan kan çıkınca kalkıp abdest alıyor. Ebu Hanife istidlal ediyor. Sahabe-i kiram harpte kılıçları kanlı, vücutları kanlı, Allahu Ekber deyip duruyorlar. Şafii istinbat ediyor. Ebu Hanife diyor ki sizin dediğiniz şey zaruriydi, harpte öyle olabilir, sahih zamanda olmaz. Yok diyor Şafii Hazretleri diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mevzuda bu harbe mahsustur, zarurettir demediğine göre siz böyle bir tahsis yapamazsınız. Ve zayıf bir eser. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken Hazreti Ayşe yüzündeki bir sivilceyi koparıyor. Efendimiz kalkıp abdest alıyor. Hazreti Şafii diyor ki kadının eli değdi de nikah düşebilecek kadının abdesti kaçtı. Ebu Hanife diyor kan çıktı, abdesti kaçtı. Hakkı arama bunlar. Bu meselelerin bir aslı faslı olsun veya olmasın hakkı arama. Mezhep sahibini böyle bileceksiniz. Mesela ben bir şeyi, bir yalanı bir yerde iddia etmişsem Allah muhafaza buyursun. Yalanın müddaisi ve müdafi haline getirmesin, daha doğrusu düşürmesin. Ebu Hanife bir meseleyi doğru olarak öne sürmüş ve herkes onu kudve kabul ediyor, mukteda. Ağzından çıkan şey sanki semadan geliyor gibi bir kanun kabul edilmiş. Söylüyor bir gün sonra kürsüye çıkıp cemaate diyor ki cemaat diyor, ben size bir şey söyledim ama onu yanlış söylemişim, doğrusu budur diyor. Cesaret edebilir misiniz siz bunu yapmaya? Bir yanlışınızdan dönme cesareti var mı sizde? İşte Ebu Hanife böyle, bu kadar hakperesttir. Soruyorlar kendisine, o kadar hadis, kütüb-i hadisiyeyi tetkik etmiş, karıştırmış, o kadar kimseden ders almış. Sünnet olma mevzuunda çocuğun yaşı hakkında bir şey söyleyebilir misiniz? Vallahi diyor ben bu meseleyi bilmem diyor. Vallahi ben bu meseleyi bilmem diyor. İşte bu hakperest insanlar, tarzı telakkilerine, tarzı tefehümlerine göre cemaat topluyorlar ve cemaat sonra arkalarından sürüklenip gidiyor. Gitmesi gerektiği için gidiyor, biz de gidiyoruz. Çünkü o kadar güzel anlayamayız ki kitap ve sünneti. Tarikata gelince bu daha ziyade. Bu şeriatın iç ve dışıyla müşterek değil de sadece içiyle meşgul. Sadece ferdin kendi içine doğru yaptığı mücadeleyi kızıştırma. Bu mevzuda ferdin derinleşmesini, iç muhasebesini temin etme maksadıyla yeniden böyle sönmeye, pörsümeye karşı bir aşk ve heyecan uyarıcı mücedditler, müçtehitlerdir bunlar. Zahiri şeriatın tedvininin yanı başında, mesela Ahmet bin Hanbel o muhteşem insan, müsnedini tedvin ettiği aynı devirde yanı başında Bişri Hafi vardır. Bu da kalp tamircisi. Ebu Hanife'nin kütüb-i fıkhiyeyi tedvin ettiği aynı devirde Fuzeyl İbni İyaz vardır radıyallahu anh. Ve aynı zamanda İbrahim İbni Ethem vardır. Bunlar da kalp tamircileri. Ferdin içinde aşk ve heyecan uyarma, iç derinliğini temin etme. Aynı devirde bunlar da kendi kendine Frenki ifadesiyle ekolleşirler.
Ayrı ayrı tarikatlar, Bişri tarikatı, Fuzeyli tarikatı, İyazi tarikatı, daha sonraki devirlerde Cüneydi tarikatı, Bistami tarikatı, Geylani, Kadiri tarikatı, Nakşi tarikatı, kendi kendine bunlarda da tabiri caizse ekolleşmeler görürüz. Bunlar da insanlarda aşk ve heyecan uyarma, Allah'la çok sıkı münasebeti olan ve yanlışı az olan, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhaniyetiyle sıkı temasta bulunan, yapacakları her şeyi oradan emir almak suretiyle yapan ve bu kadar kurbiyetlerine bir ikram-ı ilahi olarak sözlerine Allah tarafından tesir bahşedilen, kalpler ayın etrafındaki hale gibi etrafında haleleşen bu büyük kimseler tarikatlar kuruyor, cemaatler üzerinde müessir oluyorlar. Bu rahmet yağmurlarının yanı başında bela ve musibet sayacağımız dolu da eksik olmuyor. Yani batıl tarikatlar, batıl mezhepler de zuhur ediyor. Ama Cenab-ı Hak müminlerin kalbini hak üzerinde, istikamet üzerinde sabit kılıyor. Allah'a çok şükür bugüne kadar hak mezhep, hak tarikat devam ede gelmiştir. Müsait bir vesile yakaladığım zaman inşallah Teala tarikat ve mezhepler mevzunda daha arif ve amik arz etmeyi düşünürüm. Fayda mülahaza etmiyorum, çeşitli vesile.